Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle gerçekten değişik bir içerik oluşturacağız. Türkiye'de bu markalar olup ama bu aromalarla satışı olmayan ürünler var. Amerika'da bolca tüketiliyor. Birazdan zaten şöyle yakın çekimden inceleyeceğiz hani neler bunlar. Lay's var, Doritos var ve Türkiye'de olmayan markalar da var. Farklı aromaları satıyorlar Amerika'da. Bunlardan çok çeşit var. Ben sadece gözüme çarpan 7-8 çeşidini aldım. Bunu iki seri olarak düşünüyorum. Çünkü elimde 20 tane falan çeşit var farklı. İkinci versiyonumuzda da o kalanları videosunu oluşturacağız. Kısa bir video olsun. Dedim ki bunu bir içerik olarak hem dedim ben tadayım hem de sizlere bunu sunumunu yapayım dedim. Şimdi beraber bakalım nasıl cipsler var, nasıl içecekler var. Hemen bir yakın çekim görelim. Sonra tadımlarına geçelim hep beraber. Buyursunlar efendim. Dostlar hava gerçekten çok sıcak. Şimdi hep beraber incelemelerini yapalım. Bakın burada ne var? Burada daha demin kısa kısa göstermiştik. Şöyle bir cipsimiz var. İçerisinde acı biber varmış ve limon varmış. Lime aslında, limon da değil. Lime'a da limonun olmamış. Yeşil versiyonuna lime deniyor. Burada bir tane Doritos'umuz var. Böyle acılı diyor. Burada tuzlu ve sirkeli arkadaşlar. Bunu vallahi ilk defa tadacağım. Hiç merak etmiyorum tadını ama bakacağız. Burada bir tane Blues diye bir cips modeli var. Multigrain diyor geçiyor. Bunları kilo almamak için kullanıyorlar genelde. Havada Miami'de gerçekten çok sıcak. Şu anda hemen içecekleri tatmak istiyorum aslında ama hemen gösterelim. Şöyle mor renkte bir cipsimiz var. Değişik. Tadacağız. Bakacağız, daha belli değil nasıl olduğu. Burada Stacy var arkadaşlar. Bunları humusa falan banıyorlar. Bir tane de humus aldım. Sırf bunu yiyebilmek için. Bunları şöyle alalım. Burada yine değişik bir cips. Böyle dalgalı Lay's var. Görüyorsunuz deniz tuzlu ve karabiberli. Vallahi bu da bilmiyorum artık, lezzeti bunun güzel olabilir. Çünkü karabiber varsa işin içinde güzelleşebilir. Aynı zamanda Lay's'in Pringles modelinde şöyle yine tuzlu ve vinegarlı, yine tuzlu ve sirkeli bir cipsi var. Şöyle paket olarak satılıyor bu. Bu arkadaşlar biliyorsunuz 1 dolara satılıyor. Bunun videoma şuralardan ulaşabilirsiniz. Evet, burada içecekler çok güzel. Fanta'nın ananaslısı gazlı içecek arkadaşlar. Yani meyve suyu değil. Bildiğiniz gazlı kola gibi. Bunu bu şekilde satıyorlar. Çok da satılıyor. Benim de en beğendiğim içeceklerden bir tanesi. İlk defa çilekli aldım. Fanta'nın yine çilekli gazlı içeceği var. Bunu ilk defa deneyeceğiz. Bakalım.
Pek çok şekerli olacağını düşünüyorum ama beraber inceleyeceğiz. Hemen burada gazoz var. Jamaican markası arkadaşlar bu. Publix'te bulunuyor. Walmart'ta bulamazsınız. Ben deneyeceğim ilk defa. Kremli mremli içinde soft drink diyor ama bakalım nasılmış tadı. Bunu hep beraber göreceğiz. Zaten nasıl terleme yaptı. Gerçekten hava çok sıcak. Burada Meksikan içeceği var. Şu şekilde bu da Publix'te satılıyor. Ben bunun tadını hiç bilmiyorum. Bu normal soğuk içeceklerin orada satılıyor dostlar. Deneyeceğiz. Bakalım bunun aroması nasılmış. Bunu hep beraber deneyeceğiz. Burada Kanada Dry var. Bunu herkes çok öneriyor. Bunu kesinlikle bayılacaksın dediler. Hiç daha denememiştim. Bakalım bugün içeceğiz. Şimdi o zaman bununla bir başlayalım. Jamaican'la bir başlayalım bakalım. Cipslerimizi şöyle koyalım. Sonra cipslerimizi deneyeceğiz. Şimdi şunu bir deneyelim bakalım. Bu neymiş ya? Evet. Bunu açtık. İlk denememiz Jamaican gazozu herhalde bu. Bakalım bir. Çok da kötü değil ama. Ya pek de iyi değil ya. O kadar da güzel değil. Krem tadı geliyor. Krema tadı geliyor böyle değişik. Yani soğukta içilir mi? İçilir. Gazoz niyetine götür. Ama ben pek beğenmedim. Yani gidip de para verip almam. Şu 1 dolardı arkadaşlar. Yine de alınmaz. Şöyle görüyorsunuz. Bunu geç. Baba bu bizi bitirdi. Ben şimdi şöyle bir çilekten bahsetmek istiyorum ama çileğin yanında hemen bir cips modelinden başlamamız lazım. Kötüyü düşündüğümüz için bence şu kötü olacak gibi. Önce bunu deneyeyim de ondan sonra güzelleri deneyelim. Bir de arkadaşlar burada gerçekten çok büyük bir özellik var. Kocaman cips alıyoruz. Hani Türkiye'de ben bunu biliyorum nasıl olduğunu. Kocaman cips alıp şu kadar bölgede cips çıkıyor. Şimdi hep beraber açalım. Bakalım. Bakın içi gerçekten, hatta şöyle kapatayım. Bakın şöyle büyük bir paketti bu. Şöyle kapattığım anda şu kadar dolu, yani yarısından fazlası dolu olarak bize satılıyor bu. Gerçekten bu bile efsane bir durum. İçi çok yani. Bunların obezite olmasının sebebi bu. Neyse. Hadi bakalım yine bunun tadına bir bakalım. Kokusu böyle harbiden sirke kokusu geliyor. Çok ekşi ya. Tuz tadı da geliyor ama cidden çok ekşi bu. Şu anda sirkeli, tuzlu cips denemesi yapıyorum. Yani öyle para verip alınmaz ya, ben beğenmedim. Bu da 2,5 dolar. Ve tadı gerçekten o kadar da iyi değil. Hatta iyi değil yani, para verip alınmaz. Benden geçmez dostlar bu. Bunu geçelim. Şimdi ne yiyebiliriz? Arkadaşlar şöyle şunu bir tatmak istiyorum ama önce artık içecek içelim. Çilekli Fanta'mızı bir deneyelim bakalım.
Bu biraz iyi gibi ya. Evet. Şu an gazı çıktı böyle fos diye. Biraz da ılımaya başladı. Hava çok sıcak. O yüzden hemen hiçbirini ılıtmadan, yani soğukken içmem gerekiyor. Aslında bu da iyiymiş de. Bu şurup gibi tadı var ya. Hani çileğin tadı tam iyi bir şekilde gelmiyor. Yok arkadaşlar, bu da yani satın alınıp içilecek gibi değil. Yani ben ananasa bayılıyorum. Hatta onu arka plana attım o sesi. Önce böyle beğenmeyecek olduklarımı test ediyorum. Çilek de benden geçmedi. Çilek çöp. Yani şurup gibi tadı var. Hoş olmadı. Şimdi biz neye geçelim? Hemen Stacy'ye geçelim. Bu dostlar gerçekten bu da şöyle içinden büyük büyük Walgreen diye geçiyor. Görüldüğü gibi şöyle. Cipslerin hepsi yarısına kadar dolu neredeyse. Yarısından fazlası hatta şöyle. Hemen bunu önce bir bu şekilde bir tadalım bakalım nasılmış. Arkadaşlar bu cipsi eğer şu markayı gösteriyorum. Eğer Amerika'daysanız cips yiyecekseniz sade olarak bunu bu şekilde almayın. Yani bu sade olarak güzel değil şu anda. Böyle yavan tadı var ya, sanki böyle ne bileyim kuru bir şey yiyormuş gibi. Bunu geç. Bu hoş olmadı. Evet, humus aldım. Şu şekilde çıkıyor. Direkt kapağından açtığınızda direkt bu şekilde karşınıza çıkıyor. Herkes bunu humusla yememi önerdi. Ben de o yüzden bir tane de humus yanında aldım. Şimdi humusla tadalım bakalım. Şöyle humusa bandırdık. Vay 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 vay. Hem de klasik humus. Ekstra bir şey de yok. Ekşimsi böyle güzel bir tadı var. Vallahi var ya, bu humus da çok güzelmiş ya. Arkadaşlar eğer bunu alacaksanız yanında kesin humus alın. Vallahi çok efsane bir şey çıkıyor ortaya. Videoyu boş ver baba şimdi. Vallahi lezzet bomba. <laughs> Videoyu falan unuttum ben. <laughs> Bakalım bu neymiş. Kokusu bir değişik bunun ya. Kola gibi. Vallahi kola gibi. Hadi bakalım. Böyle ya tarif edemediğim bir lezzet var içinde ama hani hiçbir şeyle de kıyaslayamadım. Arkadaşlar bu 1 dolara satın aldığım bir ürün. Görüyorsunuz bu da 1 dolar. Dr. Pepper diye bir içecek var Amerika'da. Çok değişik bir ürün ama çok tüketiliyor. Coca-Cola'dan sonra ikinci tüketilen bir ürün gibi düşünün. Bunu da Dr. Pepper'a benzetmişler. Değişik yani, güzel. Hani çok içilmeyecek gibi de değil. Kötü değil. Yani buna haksızlık etmeyelim. Bu bayağı içilebilir ya. 1 dolara. Vallahi dünya kişi içer bunu.
Neyse bu içilir. Bunu beğendim. Baba sen iyi misin ya? Şimdi o zaman sıradaki Doritos'a gelelim. Evet. Arkadaşlar 2,5 dolara aldığım bir Doritos. Büyük boy bunlar. Hani kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama Türkiye'de hani o 7-8 liraya satılanlar var ya. Onların aynısı 2,5 dolara satılıyor. Ve de dediğim gibi yine yarısına kadar, hatta yarısından biraz daha fazlası dolu. Görüyorsunuz şu kadar bir bölümü boş hava. İçini açalım. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Vallahi bu bizi yakacak. Baba bu bizi yakacak. Şöyle kıpkırmızı bir ürün çıkıyor içinden. Limon tadı gelecekmiş ve çili biberi tadı gelecekmiş. Yani Meksikan bu kırmızı biberinden. Oo. Bu çok acı. Acı biberin rengi bile çıkıyor. Vay. Ama limon tadıyla acı biberin tadı güzel olmuş. Vay bak bu uyumuş. Baba dinamite benzetmişler zaten. Bu diyor seni yakar diyor. Vallahi dinamit koymuş bak buraya. Zaten dinamita diye ismi koymuş. Vay anasını. Doritos Dinamita. Lezzeti güzel. Ama çok acı. Yani bunu gerçekten acı sevmiyorsanız, acıya hiç dayanamıyorsanız kesinlikle almayın. Artık bir tane içecek içme vakti geldi. Evet, bu normal maden suyu. Kanada Dry arkadaşlar. Şu da Kanada Dry'ın. Bu Ginger Ale, bu içeceği. Bu da maden suyu. Şimdi bir tane maden suyunun tadına bakalım. Aynıdır zaten. Bunda değişen bir şey yoktur. Evet, doğal maden suyu ama bayağı gazlı oluyor bunlar. İçine ekstra gaz basıyorlar muhtemelen. Teneke kutunun içinde olması da gerçekten soğumasını hızlandırıyor. Cam şişeden bence biraz daha iyi oluyor. Bir tadına bakalım. Oo, asidi çok. Tatlandırılmamış diyor. 0 kalori, 0 sodyum. Tuz da yok. Tamam, güzel. Bu iyi ya. Su niyetine içeceğiz bunu. Midemizi doldurmayalım. Gerçekten çok şey var. Bayağı bir ürünün tadını aldık. Şimdi bir tane de şöyle Lay's'in yine salt ve vinegar'lı var. Şununla aynı. Bununla aynı ve bu şekilde paketlenmiş. Bunu biraz sonraya bırakalım o zaman. Ya da bunu da hemen yiyelim. Aradan çıksın. Bunu da hemen yiyelim. Bu da 1 dolara satılıyor biliyorsunuz. Videomu izleyebilirsiniz. Evet, kutunun içinden aynı Pringles gibi şöyle görüyorsunuz siz de. Size de göstermek istiyorum.
Evet, tadı aynı. Bu tam atıştırmalık, böyle yolculuğa gidiyorsun, alacaksın bir tane. Kolanın da yanına koyacaksın. Ama aşırı yedikten sonra böyle 3-5 taneden sonra damağınızı gerçekten o ekşilikle o sirkenin tadı böyle ağız damağınızı yakıyor. Yani bir daha ben almam mesela. Bunu almam bir daha. Bunlar benim için bitti. Evet, 2 cipsimiz kaldı. 3 tane içeceğimiz kaldı. İçeceğimizle devam edelim. Şöyle bir içeceğimiz var. Canada Dry'ın yine. Bunu da arkadaşlar 1 dolara satın alabiliyorsunuz. 2 litrelik bir şişe 1 dolara satın alınıyor. Vay, bu da gazlı. Bunun tadına bakalım bakalım. Evet, şöyle bir rengi var. Net gözüküyordur rengi umarım. Elma suyu gibi böyle püre edilmiş. Bir tadına bakalım. Dostlar bunun tadı limon gibi ya. Güzelmiş yani. Ha, kötü değil. Güzel. Kötü değil yani de. Öyle ağım şağım da bir tadı yokmuş. Şimdi şöyle bir yine multigrain, yani zayıflamaya yönelik bir renkli cips modeli. Hemen bunu için açalım. Oo, paketi çok kaliteliymiş ha. 2,5 dolar bu. Evet, bu cipsler her zaman içini gösteriyoruz ya. Bakın bunun da içi bayağı yarısından kadar, yarısından fazlası dolu. Ve bunun en önemli özelliğinden biri renkli olması. Şöyle mor bir renkte geliyor. Tadı nedir bilmiyorum. Hatta bakayım ya, bu neymiş böyle? Tortilla arkadaşlar bu. Amerika'da çok sık tüketiliyor. Siyah mısırdan yapılıyormuş. Bakın burada gösteriyor zaten. Siyah mısırdan yapılan bir tortilla arkadaşlar. Tadına bakalım hemen. Bakalım nasılmış. Baktık ki tek başına yenmiyor. Bir de humusla deneriz. Humusumuz var nasıl olsa. Vallahi tadı var ya, mısır patlağı gibi. Çok güzel. Bunu tek başına ye böyle. Gerçekten bu çok güzelmiş arkadaşlar. Bu yenir. Efsane bir tadı var. Çok da hafif. Hatta kalori oranına bakalım. Her servis 28 grammış. Her 28 gramda da 130 kaloriye sahipmiş. Yüksekmiş kalorisi. Hemen bir tane de humusla tadalım. Humusumuzla.
Vallahi bu humusla her şey çok güzel ya. Humus efsane. Şimdi geriye en gözdem kaldı. Bu benim gözde içeceğim arkadaşlar. Ananas suyu ama gazlı içecek, çok güzel. Hemen bunu açayım, birazını içelim artık. Arkadaşlar bununla ananası yiyorsunuz ya, ananası yediğinizde o tat geliyor ya. Hiçbir değişen bir şey yok. Aynısı geliyor. Ama çilekte çileği yediğiniz ki gelen tat değil yani. Bunda bambaşka bir şekerli bir tat geliyor. Ama bunda direkt ananasın tadını veriyor yani ağzınıza. Bu çok güzel. Benim o yüzden çok hoşuma gidiyor. Vallahi ben bunu içerim yani. Neyse bunu şöyle kaldıralım. Gazı kaçmasın. Evet arkadaşlar, son ürünümüz deniz tuzlu, karabiberli ve dalgalı cips. Lay's'in fırından 10 numara cipsi. Hemen açalım. Yine bakın. Şöylemesine yarısı dolu. Yarısı dolu. Şimdi içini de açalım. İçini de göstermek istiyorum. Bakın içi de görüyorsunuz yarısına kadar dolu, şöylemesine. Şu seviyeye kadar dolu. Gerçekten olması gereken bu yani. Hatta gramajını söyleyeyim ben size. 212 gram arkadaşlar bu. Bunu kaça aldım? Bu da 2,5 dolar. Arkadaşlar cipsler 2,5 dolar. İçecekler 1 dolar. Evet şunlar hatta altılı pakette satılıyor. Bu tanesi bunun 50 sente geliyor. Şu 50 sent. Büyük şişelerde 1 dolar. Hemen bunun bir tadına bakalım. Şöyle bir tane. Bu güzelmiş ha. Baba özel bir şey yok ama ha. Muhtemelen bizim o sade klasik Ruffles var. Onun üstüne karabiber eksen aynı tadı alacaksın ha. Ekstra bir şey yok bunda. Ama güzel. Yenir yani. Öyle kötü hiçbir şey yok. Gerçekten yenir. Karga geldi ha. Bizi alacak karga. Cipslerin kokusunu aldı. Evet. Lay's'imizin tadına da baktık. Bu Lay's yenir arkadaşlar. Bu Lay's de geçti benden. Şöyle bunu da arka plana koyalım. Son olarak bir tane yine lime'lı, yani limonun olmamış haliyle beraber aromalandırılmış bir maden suyu var. Evet, La Croix markası adında lime'lı bir tane maden suyumuz da burada vardı arkadaşlar. Bunu ben çok seviyorum. Bu benim vazgeçilmez içeceğim gibi bir şey yani Amerika içerisinde. Türkiye'de damla. <laughs> Kızılay değil. Evet, hemen bunun tadını zaten bildiğim için bunu gerçekten çok içiyorum ama size de göstermek istedim. Limonun olmamış haliyle aromalandırılmış maden suyu.
Böyle limon tadı değil de lime tadı geliyor böyle lime. Gerçekten insanı ferahlandırıyor böyle. Hele bu sıcak havalarda. Şu anda var acayip sıcak var Miami'de. Böyle soğuk içecekler 10 numara olur. Sonu güzel yaptık. Sonunu bununla yapmamız çok mantıklıcı oldu benim için. <laughs> Gerçekten sizlerin de bunları görmüş olmasını istiyordum. Hem de ben de tadayım dedim. Hem de size de bu şekilde bir gösterimde bulunmak istedim. Bunlara benzer ürünlerim evde biraz daha var. İkinci bir seri olarak da onları çekeceğim arkadaşlar. Umarım güzel, eğlenceli bir video olmuştur. Umarım görmüşsünüzdür. Yani eğer Amerika'ya yolunuz düşerse hangilerini alıp hangilerini almama kararını buradan da belki bir şekilde az da olsa öğrenmiş olabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.